Aleyküm. Kapadokya Harika TV hoş geldiniz. Neredeyim? Molla Çeşmesi'ne su taşıyan köprünün hemen yanındayım arkadaşlar. Karların erimesiyle derede hafif de olsa bir su akıyor. Çocukları getirdim, geziyorlar. Çok neşelendiler. Çok güzel, gerçekten suyun şırıltısıyla oyun oynuyorlar. Hadi biz de biraz gezelim bakalım. Evet, Buse'yi zapt edemiyoruz. Suyun şırıltılarını duydukça çok neşeleniyorlar. Dur, Buse'yi bırakmayın. Buse'yi bırakmayın. Gelin, gelin, gitmeyin. Dur. Buse kızım, dur. Suya girersin, çıkamazsın yavrum. Daha sen çok küçüksün. Taş at bakayım. Senin için bu nehir. Bu bri. Bak. Hadi bakayım köprünün üzerine çıkın, oradan geçerken buraya bakın. Hadi. Ama düşmeyin. Dikkatli. Vırı. Niye geçemem? Korkan. At, o yüzer kızım. Vırı. Tamam. Seyrediyorum sizi, hadi. Ortasına gelince dur Elif, buraya bak. Oo, bayağı küçücük gözüküyor. Buse bak. Başın dönmesin. <laughs> Sen de mi geçmek istiyorsun? Oraya mı? Nasıl çıkacaksın? Senin küçücük bacakların var. Onlar çıktı ama. Sudan nasıl geçeceksin yavrum? Çok zor. Bak. Efendim. Dur, ben şimdi Buse ile beraber gelirim. Evet. Bugün derede etkinlik düzenledik. Bakın. Tarihi Molla Çeşmesi. Yani Molla Çeşmesi dediğim güzel yurt deyimiyle sıcak çeşmeye su taşıyor arkadaşlar. Bu köprü. İleride kaynak var. Kaynağın suyu bunun üzerinden geçiş yapıyor. Bir dönem bir restorasyon gördü. Burayı tamir ettiler. İyi oldu. Sağlamlaştı. Bütün tarihlerimiz sahip çıkılırsa çok iyi olacak. Oraya çıkmayın fazla yukarıya, gelin. Orası tehlikeli. Yuvarlanırsanız ta dereye gelirsiniz bak. Gel kızım, sen de şuradan geçelim kemerin kolundan. Biz de köprünün üzerine bir geçiş yapalım. Namaza, ikindi namazına yetişmemiz lazım. Vakit yaklaşıyor.
Bri, bu şişle şu an küçük gözden geçtik. Buradan dere taşacak da buradan bu gözlerden akacak. Eskiden akar mıydı ben hatırlamıyorum ama. Şimdi gel, gel kızım şuradan çıkalım. Haydi bakalım. Haydi Buse. Bu. Haydi bakalım. Şimdi şuradan Buse'ye yardım edin. Köprüden beraber geçelim. Köprü geçişini yapalım. Camiye gidelim. Hadi bakalım.
Ben şunu
Güzel de namazı kılmamız lazım.
Sonra yine gel.
Allah sevmez o zaman. Çok ayıp. Bri. Hadi bakalım. Hadi kızım. Buse zor çıktığı için buralarda. Haydi. Haydi bakalım. Haydi kızım. Buse için buralar dağ gibi engebeli arazi. Ama çıkabildik köprünün üzerine. Evet, şimdi köprüde güvenlik demirleri yok ama geniş bayağı. Yaklaşmayın kenarına. Şu an Molla Çeşmesi'ne taşıyan köprünün üzerinden geçiş yapıp gidiyoruz. Evet. Elif'im kenarlara gitmeyin. Gelin bakalım. Hadi bakalım. Tamam. Burada şu an oraya çıkmayın. Heh. Orası tehlikeli. Bak burası çok sarp kayalıklar. Eski kanal şuymuş bakın. Gördünüz mü? Bak. Böyle eskiden su buradan akarmış bakın. Ama şimdi teknoloji ilerlediği için herhalde kapalı sistem gidiyor borulu. Yine aynı bu köprüden geçiyor ama.
Sanki ev çatısı gibi.
Evet bak bu su buradan akıp gidiyormuş işte.
Bakacağım.
Borusu buymuş. Aman dur dur dur. Abo. Hayatının tehlikeli anını Buse yaşarsın. Ondan sonra ömür boyu çekeriz yavrum, Allah göstermesin. Ya bir düştüğünü bak suda yüzemezsin. Vri. Ha, şu an
Önüme doğru giderken aklıma bir şey geldi. Geri döneyim.
Evet. Hadi bakalım. Artık gidiyoruz. Hadi
Önüme doğru giderken.
Hadi artık eve gidiyoruz.
Biz oradan inelim mi?
Hadi.
Aklıma bir şey geldi.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz, gidiyoruz. Camiye gidiyoruz, camiye. Camiye. Köprüden çıktık, geçtik işte. Köprüden geçtik. Burada hamam var bir de kızım. Hamam var. Hamamı da çektim ben videosunu da. Şimdi seninle geçemeyiz oralara. Hoppala, şöyle bakalım, hoppala. Ha. Buri. Hadi Elif. Gidiyoruz. Elif. Nereye gitti bunlar? Elif. Tamam, çekiyorum. Hadi gelin de gidelim. Çekiyorum, çekiyorum şu an. Neredesin? Ha tamam işte o. Biz oradan Buse'yle oradan geçtik biz. Buse'yle oradan geçtik biz. Hadi. Hadi gelin hadi dereden geçerken ben sizi videonuzu çekiyorum hadi. Gelirken koşarak çıkın hadi şuraya. Ben sizin videonuzu çekeyim. Hadi gelin yanıma. Hadi. İçilmez içilmez, pislik karışıyor. Hijyenik değil. Gelin. Hadi koşun koşun koşun. Koşun, vakit yaklaştı. Çabuk. Buri, çabuk. Ya bak. Dedim ya burası çok tehlikeli diye. Koş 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 koş. Ya ya canınız kesildi değil mi? Gelin burada bir yol var. Hira'ya yardım et. Vuri. Hadi bakın duygularını anlat bakalım buraya.
Ay burası çok güzel. Keşke su içilebilseydi ama.
İçilir bir şey olmaz. Kar suyu da şimdi işin gerçeği. Ama bakteriler bulaşabilir. Hadi. Evet, çevre pis olduğu için bir de o yüzden pislik karıştığı için olmaz. Burada hamam da var biliyor musunuz siz?
Hamam mı?
Evet, şurası şey çamaşır yıkadıkları hamam bak şurası.
Bir de oraya götürsene.
Oranın videosunu çektim de şimdi vakit yetmez.
Ama lütfen.
Namaza gidelim. Daha sonra da oraya gideriz.
Namazdan sonra.
He, namazdan sonra o gelemeyiz bir daha. Yorulduk. Oruç oruç bir de sizinle uğraşacak vakit yok. Şimdi şurayı Buse'yi geçirin. Böğürtlene takılmadan hadi bakalım.
Hayır böğürtlen.
Böğürtlene tut Buse'yi. Ben sizin videonuzu çekeyim. Kapanış yapalım geçtikten sonra da. Vuri.
Bana bakıyor bu
Bugünlük böyle bir gezi düzenledik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir el sallayın kameraya.
Goodbye.
Busiş, Busiş sen de salla. Dön de salla yavru. <laughs> Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.